Hikaye başlatacaksın işte.
Ben mi ba- benden mi başlıyor?
Evet, yazacaksın oraya. Klavyen niye yok? Ha var işte önünde.
Var bir dakika. Ee, başlattım. Bir tane daha mı başlatacağım? Ha yo, bekliyorum galiba.
Süre var burada. Biraz hızlı şey yap.
Ne yaptım şimdi, düzenle mi diyor? Başlattım hikayeyi.
Şu an herkesi bekliyoruz.
Ha tamam.
dört altı.
E ben buradan görüyorum Ferit seni.
Görme işte, bakma da.
Bakma da.
Ha? Şimdi çiziyor muyuz?
Ne?
Bu ne ya?
Bu ne abi?
Amına koyayım ya.
Ay silgisi yok mu? Ha? Ay silgisi yok. Var. Bir dakika. <laughs> O kadar kötü çiziyorum ki kendimden inanılmaz.
E kalemim var, nasıl kötü çiziyorsun ya?
Yani çok kötü. Hmm. Yazı yazamıyorum değil mi?
Hayır.
Yani yaz yazmak evet.
Ben hafiften hafiften yazıyorum.
Yazı yazma yok.
Biraz var var birazcık var.
Hmm. Şöyle bir ev şeyi yapalım. Bunu fo- fotoğraf fotoğraf çizerken süre yok değil mi?
Bunu kim seçtiyse gerçekten eline sağlık bu arada.
Var.
Var. Sağ üstte bir süre var
Sağ üstte süre var.
Ha tamam.
ama uzun yani.
Ay çok kötü, çok kötü. Şunu tekrar yapacağım. Bunu anlamazlar. Hmm. Ay. Ay.
Telefon çalıyor.
Mehmet Ali Bey.
Kuşun al.
Devam edelim.
Bir dakika ya. Ben ben ayıkamadım oyunu. Hiç olmadı ki benim. Şurada şey var.
Ay olmadı. Aşkım. Bana daha önce, <laughs> bana daha önce oynat ben.
Oğlum gerçekten iyi çizdin ya. Aa eksen.
Telefon. Telefon yazayım şuraya. Yazamıyorum da.
Tamam bu olsun ya. Ya bu olsun.
Bu, şimdi bu resim açıklaması sende. Hmm.
Burada süre biraz kısıtlı. Onu şey bak.
Hmm. Hmm.
Ya oğlum.
Yani ne gereği var dediğimiz.
<laughs> Çok kötü oluyor benimki. Geri al, geri al yok mu bunun ya? Yanlış oldu.
Var.
Normal çocuklar. Battaniye olsun. Ne oldu?
Bakma bakma.
Bok gibi oldu.
Sen bunu sen yap dedin değil mi ama?
Neyi kanka?
Açıklama sırası sende mi?
Bu ne lan?
What?
Bu ne ya? Ha, bu Ferit.
Anladığını yaz aşkım.
Ferit. Ay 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 bir şey çıktı. Ya tablette yapmak çok zormuş. Gitti.
Yazamadın mı hiçbir şey?
Yapamadım. Ya yazı yazma süresi çok kısa. Geri alı yok ya bunun. Ha varmış ya. Bitti.
Neyi bitti?
Yani ben şey yapamadım ya. Dur bari bir şeyler daha ekleyeyim. Bence bu oldu. Bakıyorsun.
Ya kalemim var, çizdiğin şeyler benimkinden kötü ya.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Gel sen bununla çiz.
Çizerim.
Aşkım.
Sonraki el çizerim.
Öyle diyorsun ama. Ne kadar zor biliyor musun bununla yapmak? Ya ben ilk defa oynuyorum.
Lucas Fall on ikinci ayın kutlu olsun. Script on aydır. Just For You on bir aydır. Toz Life on altı aydır. Çok teşekkürler.
Tamam. Bitti mi?
Evet şu an.
Bitti. Şu an izleyeceğiz.
Sesliyi açsana.
En eğlenceli kısım.
Açtım sesi.
Laptopa mi takıp televizyondan Exxen izleyen Ferit ve Mehtap.
<laughs>
Ya ben Netflix yaptım ama ama çok iyi çizmemiş miyim?
Yemin ediyorum çok iyi çizmişsin.
Sami.
Çok iyi abi.
Harikaydı Ferit.
İnanılmaz.
Ferit ve Mehtap Netflix izleyerek güzel zaman geçiriyor.
Bu bana neler ne şekilde geldi biliyor musun?
Çok merak ediyorum ne çizdin?
Yenge nasıl çizdi?
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Güzel çizmiş ama.
Netflix izleyen Yenga ve Ferit.
Yenge ne?
Yenge.
Ya. <laughs>
Güzel.
Başarılı Burak.
Minimal kafi.
Güzel çünkü.
Başarılı.
Minimal ve kafi.
Kafi aynen.
<laughs>
Exxen değişmiş.
E tamam doğru gitmiş abi.
Meditasyon yapan keşişe tokat atan adam.
<laughs>
Bu senin miydi Ferit?
Evet.
Aşkım ne alakası var yani?
<laughs> Ya nasıl? Ben çizmedim hayatım bunu.
Ay senin yani nasıl yani?
E, aklıma o geldi.
Nasıl çizeyim bunu? Ben nasıl çizebilirim ya?
Yani bir anda.
Ağzının ortasına gereksiz konuştuğu için şaplak yiyen yancı.
<laughs>
Yancı.
Yancı.
Lan biz niye ya şey yedik? Tokat yedik.
Yancı kim ki?
Tam yazdığıma bak.
Yancı
Kesin Mumoş.
Twitch'te mumoşları izlerken babasından tokat yiyen çocuk.
Sami işte.
Ya bu çok kötü. Mumoş değil mi?
Muş.
Bitti mi?
Mantı yerken kolasını yere döken Wtcn.
O kola mıydı ya?
Kesin yeter.
Nasıl kola abi?
Ne sandın onu?
Yemek yerken telefonunu düşüren Ferit fıtık oluyor.
Fıtık ne alaka kanka?
Abi belini nasıl çizmiş bak oraya.
Fıtığı betimlememe dikkat edin fıtığı.
Hani?
Ne oldu?
Bunu kim an bakalım kim anlamış?
Kalp değil mi abi?
Veli bunu anlaman lazım.
O kırmızı şey kalp galiba.
Aynen belinde değil ki kollarının burada mı şey?
Ne yazdım acaba?
Ne yazdın?
Masada oturmuş salata tüketen Ferit.
<laughs> Amına koyayım sen. Orada telefon var. Eğiliyorum amına koyayım.
Abi de telefonu görmemiş.
Bak ben bunu çok güzel çizdim. Anlaşılır bence.
Biraz boynunu biraz.
Ne bu?
Hmm.
Çok iyi.
Hmm.
Hmm. <laughs>
Gökyüzüne bakan arabaya bakan Ferit.
Ne alaka ya?
Ne yani?
Bu ne oğlum,
Sincap.
Bu ne Burak?
nasıl çizmiş?
Ne
Yani.
Ne sincap
yazdın oğlum sen? Ne yazdığını
Türkçe abi
ne alaka
bile bilmiyorum.
abi.
amına koyayım?
A iki Türkçe kanka.
Ya.
Bak anlamış.
Çizime bak bir de. <laughs> Araba gökyüzüne bakıyor.
Karşıdan karşıya geçen W T C'ni araba farına kör oluyor.
<laughs> Tavşan mı abi bu adam?
<laughs>
Aşkım ben bundan ne anlayabilirim?
Ne anladın çok ben.
Ferit arabanın ışık.
Araba gidiyor.
Süren geç.
<laughs> O kadar iyi çizmiş gene.
Ferit arabanın ışık. <laughs>
Çalan telefona koşan minik kırmızı ceketli çocuk.
Bir şey diyeceğim.
Ben bunu ne diye anladım bir bakın hele.
Tereson kullanan kısa boylu Burak.
Telefon ne kanka? Telefon ne la?
<laughs> bir yirmi beş.
Tereson kullanarak ter kokusundan kurtulan Burak.
Anladım abi ben bunu.
Aynen öyle. Aynen öyle Okan, helal.
Ben de anladım bunu, hemen çizdim kardeşim bak.
Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi.
Ama
Aha Ferit'e kendine kadar uzamışsın lan Burak.
ama yazılarla betimleme yapmak varsa ben de yaparım.
<laughs>
Ama
Sincap aşık olur.
Burak'ı nasıl betimleyelim ki? Sincap aşık olur mu?
Ya bunu bak.
Bunu ben ne anladım mı bak.
Küçük sincaba aşık olan büyük sincap.
Bak bu nedir?
Oha, bu kim çizer?
Güzel çizim.
çizer? Çok iyi.
Dedik.
Manzarayı izleyen aşık sincaplar.
Bu da çok güzel.
Sincap'a bakın.
Tamam, sincaplar olmamış olabilir, uvu olmuş olabilir ama bence güzel anladım.
Güzel evet. Aslında Navi nerede ya? Bize Navi lazım.
Navi lazım ya. Hemen tekleyelim.